Futbol herkese merhaba.
Plus ekranlarından
Sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğiz. Abi öncelikle hoş geldin. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ben de iyi pazarlar diliyorum.
Abi istersen Samsunspor karşılaşması ile ilgili başlayalım. Bu karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin?
Ya benim beklentilerimin çok dışında bir maç olmadı. Maç öncesi işte A Spor yayında da Galatasaray adına aslında beklenenden çok daha kolay geçebilecek bir maç olduğunu ifade etmiştim. Hani bunu söylerken tabii ki hem Galatasaray kaynaklı gerekçelerim vardı. Fenerbahçe galibiyetinin yarattığı çok olumlu bir psikolojik etki, çok olumlu bir özgüven Galatasaray'da. Dinlenmiş bir takım yine bir bay haftasını geride bırakan Galatasaray. Artı Samsunspor'un hem form durumunun son dönemde çok ciddi sallantıda olması hem de eksikleri. Açıkçası beklenenden çok daha kolay bir maç olabileceği izlenimini bende yaratmıştı. Biz şimdi fikstürleri değerlendirirken genelde işte hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin fikstürlerini yan yana koyuyoruz. Şöyle bir yanlış kanıya varıyoruz diye düşünüyorum. Sadece puan durumları ve takımların sıralaması üzerinden zorluk derecelerini belirliyoruz. İşte örnek veriyorum. Galatasaray 3. ile oynuyorsa çok zor diyoruz bu maça. 17. ile oynuyorsa işte kolay bir maç diyoruz. Aslında öyle değil. Hafta hafta bunları değerlendirdiğimizde çok daha bence sağlıklı sonuçlara varabiliyoruz. Samsunspor maçı belki bundan 5 hafta önce, 6 hafta önce Galatasaray için fikstürdeki en zor maçlardan biriydi. Ama dediğim gibi maç öncesi ben değerlendirdiğimde çok zor geçmesini beklemediğim bir karşılaşmaya dönüşmüştü aslında. Mesela Bodrum maçı için şu ifadeyi kullanmıştım. Daha zor maç bence Samsun maçına göre. Çünkü düşme hattında bir takım. Şu yanılgıya düşürüyor bir de bizi. Şimdi her hedef önemli tabii ki ama bazı hedefler vazgeçilmez, olmazsa olmaz hedefler. Bazıları olursa iyi olur hedeflerdir. Mesela Avrupa hedefi olursa iyi olur bir hedeftir. Yani olursa tamam çok güzel. Bir takım o hedefin peşinden koşar. Ama olmazsa da bir felaket değildir. Ama düşme ya da ligde kalma çok keskin sonuçlar doğurabilecek hedefler. Olmazsa olmaz hedeflerdir bunlar. O yüzden de hep derim orta sıralarda yer alan takımlar ya da Avrupa hedefi olan takımlarla fikstürün bu dönemlerinde oynamak çok daha avantajlıdır her zaman. Çünkü dediğim gibi çok böyle sıkı sıkıya sarılacağınız, bağlanacağınız, motive olacağınız hedefler değil bunlar Avrupa hedefleri. Önemli ama olmazsa da dünyanın sonu değil. Yeni sezonda yine başka bir hedefe bakabilirsiniz ama ligde kalmak, ligden düşmek tüm takımı, camiayı, futbolcuları, teknik direktörü, başkanı ekonomik anlamda, sportif anlamda kökten etkileyen bir hedef, bir sonuç. O yüzden de düşme hattındaki takımlarla bu dönemde oynamak çok daha sıkıntılıdır her zaman. Tabii Galatasaray'dan şunu söyleyebiliriz. 2 hafta evvel Beşiktaş deplasmanında alınan yenilgi sonrası duruma baktığımız zaman ve şu anki duruma baktığımız zaman çok açık ara bir fark olduğunu görebiliyoruz. Okan Buruk aslında son 2,5 sezonda birçok kez yaptığı gibi takımı çok dalgalı bir denizden yine kurtarıp limana yanaştırmayı başardı bir şekilde güvenli olarak. Yani Beşiktaş maçı sonrası baktığımız zaman tabloya oyun kötü, oyuncu performansları kötü, Okan Hoca'nın form durumu kötü, hamleleri kötü ve önde iki tane deplasman, biri Fenerbahçe, biri Samsunspor. Yani bu iki maçın kaybedilmesi, puan kaybı yaşanması ya da Samsun'da Galatasaray'ı çok başka bir yere götürebilirdi. Hep bunu ifade etmiştik. Ama Okan Buruk sakin kaldı. Bir kere bu çok önemli. Yani bu kadar ağır eleştiriler alan bir teknik direktör. 2 yılın şampiyonusunuz. Çok ağır eleştiriler alıyorsunuz. Eleştirilerin büyük bir kısmı doğru ama acımasız kısımlar da var eleştirilerin bazılarında. Buna rağmen sakin kalmayı başardı. Ve aslında pragmatist bir hamle yaptı burada. Yani Okan Hoca'nın hep sistemlerinde biliriz ki bir 10 numara özellikle oyuncu mutlaka sahada yer alır. 2,5 yıldır bunu hiç değiştirmedi Okan Hoca. Hep Galatasaray ön alanda baskı yaptı. Sahanın her yerinde. Galatasaray hep risk aldı. Her maçta rakip kim olursa olsun bu riski aldı. Bayern maçında da aldı. Hatay maçında da aldı Galatasaray. United deplasmanında da aldı bu riski. 2,5 yıldır. Savunma öne çıktı her zaman. Hep bunları yaptı Galatasaray. Fakat son dönemde hem oyuncu performanslarındaki düşüş hem de tercih hataları sonrası sistem anlamında, planlama anlamında Galatasaray oyun anlamında çok kötü bir yere gitmişti. Burada Okan Hoca dediğim gibi çok doğru bir dokunuş yaptı aslında. İşte Leminalı, Torreira'lı bir orta saha merkezi, önlerinde Sara ve Galatasaray bakarsanız aslında Fenerbahçe ve Samsunspor maçlarına bir İtalyan takımına dönüştü. Yani artık riski minimize eden, çok az risk alan saha içinde, kontrollü oynayan, tempoyu düşüren, ayağa pas yapan, 3. bölgedeki paslarda risk oranını aşağı çeken bir Galatasaray. Şimdi baktığımız zaman mesela daha önceki Galatasaray'larda özellikle hücum alanındaki oyuncuların sürekli anahtar pas arzusu var. Sürekli adam geçelim, sürekli şut çekelim. Yani top ayağını alır almaz bu oyuncuların bir hücum aksiyonu içinde olduğunu görürdük her zaman. Bu iyi sonuç da verdi ama birçok maçta da sürekli top kayıpları ve geri dönüşlerde sıkıntılar, geçiş savunmasındaki sorunları doğurmuştu. Ama son iki maçta Galatasaray çok kontrollü. Hücum hattındaki oyuncular gerekmedikçe riskli işlere hiç girişmediler. Anahtar pas mı atılacak? Çok böyle atılması gerekiyorsa atıyorlar. Çalım mı atılacak? Atılması gerekiyorsa atıyorlar. Şut mu? Lazımsa, gerekliyse atıyorlar. Ama onun dışında hep ayağa pas, düşük tempo, kontrol, top bizde kalsın, geçiş savunmasını iyi yapalım şeklinde bir refleks oluştu Galatasaray'da. Dediğim gibi belki daha önce bir İspanyol takımı gibi oynayan Galatasaray son iki maçta bir İtalyan takımına dönüştü ve bunun sonucunda da çok zorlu bir kağıt üzerine çok zorlu iki deplasmandan aslında beklenenin çok daha kolay bir şekilde kazanarak çok önemli iki galibiyete imza attı Galatasaray. Dolayısıyla bundan sonrası adına çok daha umutlu bakan bir Galatasaray camiası görüyorum ben. 7 maç 6 galibiyet gerekiyor. Ben Galatasaray'ın bunu alabileceğini düşünüyorum.
Abi biraz da transfere geçmek istiyorum. Başlığımızda da var. Galatasaray'da Sacha Boey iddiası. Özellikle Fransa medyasında bu iddia sık sık dillendiriliyor son günlerde. Bayern Münih'te gözden düştü Sacha Boey ve sezon sonu ayrılığına artık kesin gözüyle bakılıyor. Galatasaray'ın da oyuncuyla ilgili bazı temaslar oldu ve oyuncunun Galatasaray'a geri dönmeye sıcak baktığı iddia ediliyor abi. Sen nasıl yorumlarsın bu çıkan haberleri?
Yani bunlar daha çok çıkacak. Şu anda <coughs> şöyle söyleyeyim. Tamamen yakıştırma kaynaklı haberler bunlar. Yani ne Galatasaray'ın şu anda transferle alakalı bir planlaması var. Çünkü çok daha erken. Ve Galatasaray'ın sağ bek pozisyonu da problemli bir pozisyon. Yani oraya oyuncu almak için oyuncu ya da oyunculardan çıkması gereken bir Galatasaray var. O yüzden de şu anda Galatasaray'ın şöyle söyleyeyim, sadece kaleci transferi için bazı çalışmaları da demeyelim aslında da çok net araştırmaları var diyelim. Ve Osimhen konusunda Osimhen'in olası ayrılığında hangi 9 numarada alınabilir şeklinde bir çalışma var burada. Bunlar hep bir liste çıkartılıyor ve maliyet araştırması yapılıyor. Ama bir temas, bir görüşme şeklinde herhangi bir çalışması yok Galatasaray'ın şu anda. Kaleci konusunda da böyle aslında baktığımız zaman. Belki Özer dışında Galatasaray'ın bir teması, bir girişimi olmadı şu ana kadar. Ve fiyat araştırması. Şimdi sağ bek konusuna gelecek olursak Galatasaray'ın elinde 9 milyon euroya aldığı, bonuslarla 11 milyon euroya aldığı bir Elias Jelert var. Durumun ne olacağını şu an bilmiyoruz. Ben çok büyük bir ihtimalle bir kiralama yöntemi olacağını düşünüyorum yeni sezonda. Onun gelişimi açısından bence bir kiralama yöntemi doğru takım, doğru teknik direktör ideal bir tercih olur diye düşünüyorum. Çünkü Okan Hoca'nın sisteminde, tercihlerinde çok fazla yer bulabilecek bir isim gibi durmuyor şu anda Elias Jelert. Ve bir Frankowski var Galatasaray'ın elinde. Kap açıklamasına baktığımız zaman sevgili Sercan, şarta bağlı opsiyon diyor ama benim aldığım bilgi zorunlu bir opsiyon var burada. Ve opsiyon da 8 milyon euro diye hatırlıyorum oyuncunun. 7 milyon euro, özür diliyorum. Tekrar baktım şimdi. Şimdi dolayısıyla Galatasaray'ın toplamda aslında 16 milyon euroya, bonuslarla belki de 18 milyon euroya mal ettiği iki tane oyuncu var burada sağ bek pozisyonunda. Buraya yeni bir oyuncu almak için sizin mutlaka bu iki oyuncuyla ilgili mesela ekonomik ve sportif hamlelerinizi yapmanız gerekiyor. Şimdi Sacha Boey konusunda dediğim gibi şu anda bir yakıştırma. Çünkü oyuncu orada mutsuz. Performansı beğenilmiyor. Yeni sezonda ben mesela Sacha Boey'un takımda kalma ihtimali çok düşük görüyorum. Onu da söyleyeyim. Bugün de Fransız basınına baktım. İşte İngilizce ve Almanca konusunda çok yetersiz olduğu için bir türlü takım içinde adapte olamadığı, hem arkadaş ortamına giremediğinden bahsediliyor. Şehre alışamadığından bahsediliyor. Çünkü Bu çok önemli bir futbolcu için dil konusu. Sacha Boey bunun sorunu yaşamadı Galatasaray'da. Çünkü Galatasaray'ın birçok profesyoneli bir kere Fransızca ana dili gibi konuşabiliyor. Kulübün aslında ikinci dili Fransızca Galatasaray Kulübü'nün. O yüzden de burada hiçbir sorun yaşamadı. Ama oraya gittiğinde bunun ciddi sorunlarını yaşadı. İşte son Inter maçında yaptığı hata belki de tura mal olacak orayı boşaltması. Galatasaray'ın bir girişimi olabilir. Hani ben de düşünüyorum bunu açıkçası. Diyorum ya, parçaları yerine oturttuğumuz zaman Sacha Boey çok büyük bir iz bıraktı burada. Herkesin sevgilisi. Okan Hoca'nın sistemine çok uygun bir oyuncu. Oradan ayrılacak. Yani olabilir diyorsunuz ama dediğim gibi hep bu yakıştırma şu anda. Ve dış basında çıkan haberlerin tamamı da bizim basından kaynaklı haberler. Yani bizim orayı, bizim basını kaynak göstererek çıkartıyorlar bu haberleri. Yani dediğim gibi Galatasaray'ın olabilir önümüzdeki dönemde girişim ama altını çizelim. Şu an sağ bek pozisyonuyla alakalı bir transfer girişiminde, görüşmesinde de tasarruf var. Burada şu an tamamen bir belirsizlik hakim. Galatasaray Frankowski ve Jelert konusundaki problemleri çözer ya da bir tanesiyle çözer, bir tanesi takımda kalır. Sacha Boey transferi o zaman gündeme gelebilir. Olabilir de kiralık olarak ya da başka bir şekilde ama şu anda dediğim gibi bana da mantıklı geliyor. Yani olabilir diye bakıyorum. En azından bir görüşme ama bir görüşme şu anda yok. Bir tasarruf yok. Çıkan haberler dediğim gibi bizim basındaki yakıştırmalar sonrası dış basının da oradan kaynak alarak ürettiği haberler şu anda.
Abi Muslera'nın artık ayrılığına kesin gözüyle bakılıyor diyebiliriz. Burada da senin dediğin gibi bir kaleci bakma durumu var. 3 isim çok fazla gündemde. Berke Özer, Uğurcan ve Alisson Becker. Bu 3 ismin olasılığını ve değerlendirmeni istiyorum abi ayrı ayrı olarak bu 3 ismi.
Uğurcan sıfır bir kere, onu söyleyelim çok net. Hani Trabzonspor yönetiminin, Sayın Başkan'ın bu konudaki sözleri bizim için ana referanstır. Hem kendisinin yaptığı açıklamalar var medyaya, hem benim birebir görüştüğümde sorduğum sorular var bu konuda. Asla Trabzonspor kaptanını yurt içinden bir takıma vermeyecek. Vermeyi düşünmüyor demiyorum, vermeyecek diyorum. Çünkü sözleşmeli bir oyuncu. Uğurcan'ın sözleşmesi biter, o zaman istediği takıma gider. O ayrı bir. Ama kontrol Trabzonspor'da olduğu sürece ne Fenerbahçe ne Galatasaray bu konuda şanslı ya da ihtimali olan kulüpler değil transfer konusunda. Uğurcan ancak yurt dışına gidebilir. O da çok iyi bir rakama. Onu söyleyelim, altını çizelim. Berke Özer konusunda şunu söyleyeyim. Berke konusunda Galatasaray istediği zaman bu transferi isterse bitirebilecek durumda. Yani Okan Hoca ve yönetim dese ki evet biz Berke Özer'i istiyoruz. Berke Özer bizim kalecimiz olacak. Bu transfer biter. Galatasaray Berke'yi alır. Benim şahsi fikrim de Berke Günay rotasyonu iyi bir rotasyondur. Yeterli bir rotasyondur. Günay çok tecrübeli.
Lider özellikle. Belki de Galatasaray'ın son 20 yılda bulduğu bence en iyi yerli kaleci. Her anlamda. Hem saha içinde hem soyunma odasında. Çok özel bir isim. Bakın yani geç buldu Galatasaray Günay'ı. Keşke daha önce gelseydi ama yaşı bir kaleci için bence son derece yeterli. Olgun bir çağını yaşıyor. Galatasaray 2-3 yıl daha rahatlıkla hizmet edebilir. Kaptan olarak, ikinci kaleci olarak. Berke'nin gelişimine faydası olur bir kere en başta. O yüzden de Berke Galatasaray için bence doğru isim, doğru potansiyel. Maliyetleri çok yüksek değil diğer kalecilere baktığımız zaman hem maaş hem bonservis olarak. Yani örnek veriyorum 1,5 milyon euro maaş, işte 8-9 milyon euro bonservisle bu işi bitirebilirsiniz. Ki Berke potansiyelinde bir kaleciyi siz yurt dışında almak isteseniz 15'ten açarlar size kapıyı. 3'te maaş verirsiniz. O yüzden de Berke ve Günay yeterli. Burada karar Okan Hoca verecek. Evet, burada bazı endişeler var. Hani acaba Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi işte oradaki hedefler için Berke yeterli mi? Birinci kalecimiz olabilir mi? Bir kafa karışıklığı, bir soru işareti var ama açık söyleyeyim, benim şahsi fikrim bu transferin olacağı yönünde. Yani evet, yabancı kaleciye de gidebilirsiniz ama bu çok büyük riskler içeriyor. Gözünüzün önünde çok iyi bir gelişim gösteren bir kaleci var Berke Özer. Son dönemde yaptığı açıklamalar, daha önceki paylaşımlarıyla alakalı üzgünlüğünü, pişmanlığını dile getirmiş bir Berke Özer. O yüzden de ben Galatasaray'ın kaleci adaylarına baktığım zaman çok yüksek bir ihtimalle Berke Özer transferinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu transfer olmazsa eğer Galatasaray istemediği için olmaz bu saatten sonra. Hani tercih etmediği için olmaz. Alisson imkansız. Altını çizelim tekrar. Her anlamda imkansız. Yani bir kere Liverpool Alisson'u niye bırakıyor? Hani niye bu dedikodular çıktı? Ben bunu anlayabilmiş değilim. Alisson'un sözleşmesi devam ediyor Liverpool'la. Ve Liverpool şampiyon oluyor bu sezon. Takımın birinci kalecisi. Hani Brezilya milli takımın kalecisi Ederson'la beraber orayı paylaşıyor. Hani niye bu dedikodular çıktı? Bonservisini ne kadar vereceksiniz? Ne kadar maaş ödeyeceksiniz? Yani imkansız işler bunlar. Şundan çıkıyor herhalde. Taffarel var orada. Brezilya milli takımında falan işte. Taffarel ikna edecek. Yani değil, bu kadar basit değil ki bu olay yani. Alisson imkansız, Uğurcan imkansız. Altını çizelim. Berke Özer, Galatasaray'ın dediğim gibi ilgilendiği, görüştüğü bir isim. Yabancı olarak Luca Perri'nin ismi gündeme geldi. Onu da belirtelim. Ama orada 20 milyon euronun üzerine bir beklentisi var Lyon'un da. O da önemli bir kaleci baktığımız zaman. Galatasaray bir kaleci için bu kadar yüksek rakamlara çıkmayı düşünmüyor. O yüzden de dediğim gibi çok çok büyük bir sürpriz olmazsa Berke Özer Galatasaray'ın yeni kalecisi olur yeni sezonda.
Abi Osimhen taraftarın en çok merak ettiği isim. Osimhen'le bir şekilde devam edilebilir mi? Galatasaray yönetimi de aslında bunun yollarını arıyor. Burada tabii oyuncuyu ikna etmek de çok önemli. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu ihtimali? Ufak da olsa Osimhen'in Galatasaray'da devam etme ihtimali var mı sence?
Ufak ihtimal var. Yani en fazla bunu söyleyebilirim. Çok iyi niyetli bir şekilde olaya yaklaştığım zaman ufak bir ihtimal var diyebilirim.
Yani çok zor. Yani tüm iyi niyetimle olaya yaklaşmaya çalışıyorum. İşte tüm optimist duygularımla olaya yaklaşıyorum ama %10'luk ihtimal çıkarabiliyorum maksimum bu konuda. Çünkü duygusal davranıyoruz biz bazen. Evet, Osimhen'in aidiyeti olağanüstü bir aidiyet. Bunu hep altını çiziyoruz. Tekrarlamamıza gerek yok. Ama sezon sonunda şöyle düşünelim. Chelsea, United istiyor sizi. Paris Saint-Germain istiyor işte. Bir sürü takım. Herhangi bir çok önemli değil. Ve Galatasaray sizi istiyor. Tercihinizi o Avrupa kulüplerinden birinden yana kullanırsınız. Yani bunu sırf Osimhen değil, Galatasaray'ın altyapısından çıkan bir evladı bile yapar. Yani bu çok doğal ve futbolun akışı içinde normal karşılanacak bir durum. O yüzden de bir Osimhen'e teklif gelecek kesin. Yani gelmemesi imkansız. Suudi Arabistan'dan da gelecek diye düşünüyorum. O onun tercihi. Galatasaray evet işin ekonomik kısmında, finansman kısmında birçok şeyi halletti. Ama Galatasaray için de çok böyle mantıklı bir iş değil bu parasal anlamda. Galatasaray Osimhen'e vereceği parayla yeni sezonda çok iyi bir kadro kurar. O bonservis bedeliyle Galatasaray 4 tane oyuncu alır. Çok nokta transfer ve Avrupa'da ciddi hedeflere yürüyebilir o 4 oyuncuyla. Bir kere Galatasaray kısmında olayı bir mantık çerçevesinde ben değerlendiremiyorum. Olmaması gereken bir durum. Osimhen tarafına baktığımız zaman da dediğim gibi çok önemli takımların ilgisi var. Belki 75 vermeyebilir herhangi bir takım, onu bilemiyorum ama yine de onun biraz altına rakamları verecek çok kulüp var şu an Avrupa'da baktığımız zaman dünya futboluna. Şimdi Paris Saint-Germain 9 numarasız oynuyor. Arsenal 9 numarasız oynuyor. Merino oynuyor Arsenal'de. İşte mecburiyetten sakatlıklar var. İşte Paris Saint-Germain'de Ousmane Dembele oynuyor 9 numara pozisyonda. Bazen Barcola'yı oraya çekiyorlar falan, değişik bir sistem uyguluyorlar. Liverpool'a bakıyorum. Liverpool'da Darwin Nunez çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Jota son dönemde forma giyiyor. Onların bir 9 numara problemi var. Nicholas Jackson Chelsea'de beklentileri karşılayamadı. Bazen iyi oynadı ama çok savruk bir oyuncu. Orada bir 9 numara problemi var. Juventus'a bakıyorum. Vlahovic büyük ihtimalle takımdan ayrılacak orada. Muani iyi başladı, sonra kötü devam etti. Kiralık oyuncu. Orası olabilir. Çok seçenek var. Yani şu an zaten dünya futbolunda 9 numara problemi var. Böyle bir durumda da mesela Barcelona, yani Lewandowski sonrası düşünebilir belki Osimhen'i. Yani olabilir. Lewandowski müthiş bir sezon geçiriyor ama yaşı da ortada. Yani çok fazla takım var şu anda Osimhen'i alabilecek ve bu paraları verebilecek. O yüzden de çok düşük bir ihtimal. %10 en iyi ihtimal olarak söylüyorum. Bence Galatasaray taraftarı şu anın tadını çıkarsın. Osimhen'i izlesin sezon sonuna kadar ve ondan sonra büyük ihtimalle bir veda olacak zaten.
Abi aktarmak istediğin başka detaylar var mıydı?
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Abi ben de çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarımla aktardığın bilgiler için. Sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirdik. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Kanala abone olarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.